Kaldır. Düz gel.
Baba, bu hurdalara para harcamayı bırak.
Bunu parçalarına ayırabilirim. Bunlar seni üniversiteye gönderecek. Burada ailesi için para kazanmaya çalışan biri var. Hadi koca hurda. Kıyamet günü. Ne oldu sana böyle? Bak, bu normal çelik değil. Bence bu kamyon bile değil. Bir Transformer bulduk.
Yönetmen Michael Bay.
Baba!
Sana bir defa soracağım. Optimus Prime nerede?
Teksaslılara bulaşanlarla ilgili bir kuralımız var.
Bu yaz
Yeni bir çağ başladı. Transformers çağı sona erdi.
kurallar
Anlamıyor musun? Size ihtiyacımız yok. Artık yok.
değişti.
Ailemin peşine düşmeyecektiniz.
Transformers, Kayıp Çağ. Dijital üç boyutlu ve iki boyutlu seçenekleriyle yirmi yedi Haziran'da sinemalarda.